Senin o kaşına gözüne ölürüm ben. Görmüyor ama çok ürküyor insanlardan. Biz elimizden geleni yaptık. Tedaviyi aldırdık. Haftaya Murat Şaroğlu Hoca'ya göndereceğiz. Ama bu arada da umarım yuvasını bulabiliriz. Biliyorsunuz benim koyacak gerçekten yerim yok. Ay senin o kaşına gözüne bak. Ölürüm sana. Çocuğumuzun gözü mavi. Işığa duyarlı mı?
Yok.
Yani buradaki doktor da Murat Şaroğlu Hoca dedi. Gözlerde sıkıntı var. Genel olarak fazla protein çıktı. Kanda enfeksiyon ve kansızlık çıktı. Ay sen bir de kuyruk sallıyor. Isırır mı açsak?
Evet, saldırıyor.
Saldırıyormuş. Ay sana ben öleyim, sen niye saldırıyorsun? Görmediği için tabii ki saldırabilir. Ama kuyruk salladığın şey merhaba. Merhaba anne. Kanda enfeksiyon değil mi hocam? Protein.
Protein var.
Anemisi var. Şu anda tedaviye aldırdık. Biraz yatış olacak. Burada toparlandıktan sonra da Murat Hoca'ya gözler mavi gördüğünüz gibi. Ay kurban olayım.